Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kimyasal X.
Böylelikle, Power Metin doğdu.
Coman'ın golünü hatırlayalım.
Ver pasını.
Açtım ortayı. Gerçekten herkes bir kere offside'e düştü. Offside gibi offside.
Baba Yasin.
顔にも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？
Bir şey diyeceğim, şöyle bir ekran görüntüsü alır mısınız? Bir...
Yakalacağım.
Evet, ilk sensin.
Niye ilk ben?
Misafirsin. İlk ben yapayım istiyorsan. Tamam.
Üç kere
Bir.
İki.
Bu ne oğlum?
Bu Pomelo abi.
Kim?
Şatok da denir. Çin Greyfurt'u ve ee, bu.
Çin Greyfurt'u. Adamlar Greyfurt'un bile çakmasını yapmış.
<laughs>
Çin, Çin Greyfurt'u diye bir meyve mi olur ya?
Bruh.
Bütün telif haklarını istiyorum.
Abdülkadir Şam'da.
Geceler geceler yıktı gece.
Metin Pıhlı.
Bir daha, bir daha. <laughs>
Baştan. Üzmek seni, pişman olup af dilenmek. Tekrar konuşmayı beklemek günlerce. Dönüp geleceğinden emin olamamak. İçimdeki öfkeyi yılmadan bastırabilmek. Dayanma gücünü fotoğraflarda aramak. Bazen de ölmek isteyip de ölememek. Ağlamak saatlerce. Sensiz olamamak. Ve yine sonunda köşeye çekilip beklemek usulca.
Ne olur gitme, uykumun boynunu bükme.
Kalbim tekler, küskün bekler aşina göğsüme.
Böyle güzel.
Hey yo, hey yo.
İnanılmaz bir şarkı. Haydi, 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 haydi. Şş, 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 şş. iki bin yirmi bir hepimize mutluluk getirsin.